Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugün Surge'ü kutularımızdan çıkardık ve sekiz seviye yaptık arkadaşlar. E, fakat altınımız olmadığı için yükseltemedik. E, bugün bunun gameplay'ini seç e, oynayacağız, yapacağız arkadaşlar. Başlayalım ilk maçımızda. Bu benim e, ilk maçım olacak Surge ile. E, önceki sezondan biriktirdiğim kutulardan çıktı arkadaşlar. Büyük kutular biriktirmiştim. Onlardan çıktı. Ee, bana gelen e, ödüllerle de kupa yolu uzatıldı ya. Kupa yolu uzatıldığı için de bana gelen mega kutularla e, bunu bu seviyeye getirdim.
Dur, o zaman şöyle sorayım. Bir kadının
E, arkadaşlar bunun özel gücüne bastığınızda hem e,
Valla ben kullandım, beğenmediniz, buyurun.
vuruyor hem de seviyesini yükseltiyor arkadaşlar. Bu seviyede e, menzilini uzatıyor üç seviyede ve dördüncü seviyede ise göstereyim bir dakika. Çok fazla yüküm var. Ha, dördüncü seviyesinde e, de de e, eline bir kılıç alıyor ve vurduğunda e, dörde ayrılması lazım ama adama vurulduğun, vurduğunda şey yapıyor. Göstermeye çalışacağım şimdi.
tutamadım kendi parmağımı bilmiyorum. Bak bakayım bir daha.
Artı dokuz geldi. Bakalım. yirmi iki bin kupa oldum arkadaşlar. Ee, uzun zamandır da video atmıyordum. Surge geldiğinde bir Surge videosu çekmek istedim.
Hadi söyle söyle, çekinme. Söyle de biz de boş yere uğraşmayalım.
Hayır, hayır tabii ki.
Buradan
Hiç de öyle değilsin.
Rico'yu alırız ama çok az menzili var şu an. üç seviye olduktan sonra şey oluyor.
Herkesin kıymetini bilemeyeceği, herkesin değerini anlayamayacağım.
Allah ha. iki seviye olduk. Aa, orada bir tane kutu var. Onu da alalım.
Seni biraz parlatmak lazım. O kadar.
Samimi hislerim mi bunlar?
Kesinlikle.
Gidelim bakalım. dört takım kalmış.
Ben anca evlilik görürüm.
Bu biraz kolay olacak arkadaşlar oynaması.
Çalışmaya devam edelim.
Devam tabii.
Hmm. Şimdi size şeyi göstermeye çalışacağım. O üç seviyede bakın üç seviyede menzili uzadı. dördüncü seviyede şey yapacak. Adamın vurduğunda altıya bölünecek.
Tanıyoruz canım.
Hah. Şu an elimize bir kılıç aldık. Bakın altıya bölündü. Gördünüz mü?
Hadi ver telefonu ben.
Bir daha gösteriyorum. Aa, internet gitti. Hah. altıya bölünüyor arkadaşlar adama vurduğumuzda dördüncü seviyesinde. Böyle de böyle bir menzili var süper saldırısında. Hem vuruyor hem de e, seviyesini güçlendiriyor fakat dördüncü seviyeden sonra güçlenmeyi bırakıyor.
Arkadaşlar sizden e, bu videoya bolca bir like bekliyorum arkadaşlar.
Ne zaman bitecek senin bu takip çılgınlığın?
E, like atıp abone olun arkadaşlar.
Ne yapayım?
E, kutumuzu alalım.
O zaman beni en iyi senin anlaman lazım.
Buradan atlayalım ve gidelim. Arkadaşlar biraz yavaş, sekiz bit gibi.
Sen ne olur?
Fakat yani güçlü bir karakter ama güçlü.
Ya senin sosyal medyan
Aa, öldüm öldüm öldüm. Hah.
hayranın olsa ne olur?
Güçlü ama yani daha güçlü olabilirdi. Menzili de çok kısa.
Yani sen iyi oynadıktan sonra her kulüp izler seni.
Öyle olmuyor o işler. Bizde de takipçi
Hoppa, seviyemizi de yükseltelim.
gündemde kalmak lazım.
İki seviye olduk.
Anladın?
Bu kupada biraz kolay oluyor arkadaşlar ama ilerlediğimiz kupalarda e, yavaş yavaş zorlaşmaya başlayacak.
Şey, bu kadar affedersin.
Bakın menzil uzadı şu an. Üçüncü seviyede menzil uzuyor. Dördüncü seviyede eline bir kılıç alıyor ve düşmanlara vurduğunda artık e, parçacıkları altıya bölünüyor arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım buradan. Bakın arkadaşlar tekrar gösteriyorum. altıya vuruluyor.
Yarım kaldı sanki.
üç tanesi sol taraftan giden üç tanesi duvara çarptığı için üç tanesi gözükmüyor ama
Biraz güneşleneyim o zaman.
hemen bakalım sıradaki maçımızla devam edelim.
Çok güzel oldu ya bak. Bak. Tamamdır ya. İşte şimdi bakmasını bilen, imajı tam, cool, karizmatik bir erkek oldun. Oh be.
Şimdi birinci kutumuzu aldık.
O zaman hep... Hadi Tapki hadi gel.
Bunu yakından uzaktan aynı atıyor arkadaşlar. Yani
Nasıl tam tersi?
Spike gibi bir farkı yok bunun.
Biraz saklanmamız lazım ki merak etsin. Sen şu anda Ahsen'in yedek kulübesindeki oyuncusun.
Yavaş yavaş gidelim bakalım. Bu sekiz bit de aynı hızda galiba. Öyle zannediyorum ama.
Şey olsa sana dönecek. Neden?
Bakalım.
Eminim. Bak bazı kadınlar, yani Ahsen gibi olanlar.
Böyle dört takım, üç takım kaldı arkadaşlar. on iki yüklüyorlarmış.
Burada Tufan bir
Ama onların seviyesi çok az.
Öyle mi?
Adam bize vuramıyor bile.
O yüzden
İki seviye olduk.
biraz geri çekilmen lazım. Biraz kendini ağırdan
Taret öldürüyor beni ya.
Desene işim zor.
denge meselesi diyelim. Hayatta Dengeyi tutturma mani. Ama rahat ol.
Hop vuralım.
Öyle bir denge kurduracağım ki.
Üçüncü. Aa, arkadaş doğdu. Oo, öleceğim.
O zaman hadi gel sana bir dondurma ısmarlayayım da dengemiz yerine gelsin ha.
Hı hı. Oba, bu maçta kazandık.
Şurada bir tane vardı, ona mı gitti?
Sıradaki maçla devam edelim arkadaşlar. Sizde Surge var mı arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Surge'ü olanlar yazsın bakalım yorumlara. Hmm, bir de Brawl Pass'i olanlar yazsın arkadaşlar.
Tufan?
Yanımızdaki arkadaş A F K sanırım geldi. Bakalım buradan kutularımızı alalım. İkinci, bu biraz zor kutu kırıyor ama güzel karakter ya. Acaba böyle seviye yükseltince, Allah ben de öleceğim. Seviye yükseltince daha mı fazla ateş ediyor? Öyle bir şey olabilir mi? bin sekiz yüz vurdum mesela bunu.
Aşkım ne oldu?
Aa, bin dokuz yüz ama yük aldım ben ondan.
Sen ye. Ben biraz daha kestireceğim.
Bitince uyudun zaten ya, ne olur.
Böyle öldürelim ultimizle de.
Sen benim kadar ağır antrenman yapsan yirmi dört saat uyursun. Hem unutma, uyku da idmanın bir parçası.
Aa, arkadaş da olmuş. Niye fark etmedim ben? Bu maçta bitti.
Ee, o zaman ben biraz serinleyip geleyim. Olur mu?
beş rütbe oldu.
Ama e, sonuçta istediği de buydu, öyle değil mi? Ama ya ben anlamıyorum seni.
Bakalım.
Bence senin istediğin
Bu videonun sonunda kaç kupa olacak acaba?
de bilmem.
Merak ettim.
Sen müzisyen
Bu kupalarda çok kolay arkadaşlar oynanışı.
müzisyensin. Benim bildiğim müzisyenler en iyi Haksız mıyım?
Bu da A F K. Bunlara, kutulara vuralım. O alsın o kutuyu. Ben de şu aşağıdaki kutuları alacağım. Belki sağ köşede de vardır ama bunu alayım.
Onları
Sonra bunu almasınlar.
Uzun zamandan beri Aslan'a aşıktım. Gözüm ondan başka kimseyi görmedi.
Burada da varmış.
Bilmiyorum, belki de
Şu an bir seviyeyiz. Hemen seviye yükselmemiz lazım.
çok iyi bu arada. Aşk.
üç yüklü olduk.
Tabii işi bitince de tekmeyi bastı gitti, o ayrı da.
Arkadaşımız A F K.
Değer vermeyen birinin peşinden bu kadar çok koşuyorsun. Bırak ya, değer mi?
Aslansiz yaşayamam, nefes alamam.
Siz sevdiniz mi arkadaşlar bu karakteri?
Yalnızlığa da, aşksızlığa da alıştım.
Oba.
O zaman sen
Şöyle. Ah, vuramadık. Ama neyse aldık bunu.
her kaygın için Bir kazancım var.
Burada. Aa, buradaymış.
Belki de.
Yapma yapma yapma.
Ben bir sanatçıyım. Bunlardan
Şuradan canım dolsun diyecektim.
kazancım ne bilemem tabii de.
Gitti.
Kaybetmek
üç seviye olduk. Menzilimiz de arttı ve öldü bu da. <gasps> Aha, ama öldürdüm.
Ama onu ya da herhangi bir kadını
Öldüm ama öldürdüm arkadaşlar.
kendine yetebilen güçlü bir erkek bulman lazım. Kadınlar kendilerini ilk
Arkadaşlar bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Siz de Surge'ü sevdiniz mi? Surge'ünüz var mı? Ee, onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videoya da e, like atıp atmanızı istiyorum arkadaşlar.
Önce gayet
Ve kanalıma abone olun arkadaşlar.
yani
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
bağımsız olsun.